Dostlarım, hepinize yepyeni bir PUBG Mobile hassasiyet videosundan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere yayında bana çok soruyorsunuz. Doğukan abi, hassasiyetini bana verir misin? Abi nasıl bu kadar hani sprey atıyorsun da sekmiyor? Şimdi arkadaşlar bunları tamamen hassasiyet ayarlarımda sakladım. O gizli hassasiyet sayesinde. Ama sizi bugün o hassasiyeti paylaşıyorum artık. Siz de iyi bir oyuncu olmanızı istediğim için bu hassasiyetimi paylaşacağım arkadaşlar. Hassasiyetimi paylaşmadan önce bir like atmayı lütfen unutma. Seviliyorsun. TikTok'ta Doğukan Tunç 34 yazıp yayınlarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Orada da görebilirsiniz bizim nasıl oynadığımızı. Şimdi hassasiyetimizi arkadaşlar şimdi hassasiyetlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Bu hassasiyetlerle iyi oyuncu olabilirsiniz. Önemli olan bu hassasiyetleri telefonunuza göre biraz daha ekleme yapmak. Öncelikle kamera hassasiyetimi gösteriyorum, lens. Yavaşça göstereceğim. Ateş etme animasyon hassasiyetimiz böyle. Kamera hassasiyetimiz de böyle arkadaşlar. Kamera hassasiyetini de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir, bunları bu şekil yapın. İki, jiroskopa geçelim. Daima açık. Jiroskop hassasiyet ayarlarım. Kamera, ateş etme hassasiyetimiz. Şu şekil yapabilirsiniz veya bunu ekleme yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, özelleştirden yapıyoruz bunları. Sonra gelişmiş ayarlara giriyoruz. Gelişmiş ayarlarda M4 var. Bakın M4'ü göstereceğim. M4'ü gösteriyorum. Evet, ilk başta kamera genellikle, ondan sonra silah, jiroskop hassasiyeti, işte ateş etme falan oluyor. Şimdi arkadaşlar buraya basıyorsunuz. Bu silahları tek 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 ekleyip ayarlarını yapabilirsiniz. Bakın zaten şöyle bir tane örnek göstereyim. AKM'yi ekledik. Otomatik ayarı var. Scar'ı ekledim. Otomatik ayarı var. Yani hepsinin otomatik ayarı var. Siz sadece buna sekmemesi için bir fazla ayar koymuş oluyorsunuz. Mesela keskin nişancı koyayım, AVM. Değil mi? Bunu buradan ayarladığınız zaman daha da sekme olayı çözülüyor arkadaşlar. Kesinlikle çözülür yani, onu söyleyeyim. Bu şekil gördüğünüz üzere ekledik. Gideyim işte şu pompalıyı da ekleyeyim mesela. Siz buradan istediğiniz kadar silah ekleyebiliyorsunuz. Dostlarım, ekliyorsunuz arkadaşlar hassasiyet ayarlarını. Bakın şuradan da AVM ekledik mesela. Ne ekliyoruz? Kar 98. Bunların şurada arkadaşlar yukarıda yerleri var gördüğünüz üzere. Ben eklediğim zaman orada gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu hassasiyetlerim senin de çok işine yarar. Bunu unutma, iOS ve jiroskopla oynuyorum ben. Ama tabii ki bu senin cihazına göre de ayarlama da yapabilirsin. Her hassasiyet birbirine genellikle ayarlama yaptığın sürece uyar. Bilgin de olsun. Kendine çok iyi